yirmi. Besin alerjisini muhtemelen biliyorsunuz. Peki daha önce hiç teknoloji alerjisi diye bir şey duymuş muydunuz? Şaka gibi ama gerçek. Araba sürmek, telefonla konuşmak veya bilgisayar kullanmak otuz dokuz yaşındaki Debbie Bird'ün asla yapamayacağı şeyler arasında. Bird, eğer teknolojik dalgalara yaklaşırsa cildi bir anda kızarmaya başlıyor. on dokuz. yirmi dokuz yaşındaki Chris Sant her iki saniyede bir hıçkırıyor. Hatta bazen uyku sırasında bile hıçkırmaya devam ediyor. Bu hastalıktan kurtulmak için birçok yolu deneyen Chris henüz çaresini bulamamış. on sekiz. Daniel Tammet bilinen en zeki otistik insan. Her türlü matematik işlemlerini saniyeler içerisinde çözüyor. Ayrıca hızlı bir şekilde yeni bir dil öğrenebiliyor. on yedi. Miroslav Magola'nın çok ilginç bir yeteneği var. Manyetik adam lakaplı Magola, hiçbir temasta bulunmadan sadece düşünce gücüyle nesneleri hareket ettirebiliyor. on altı. Amerikalı Jill Price, hiç durmadan çalışan ve her şeyi depolayan bir hafızaya sahip. otuz dokuz yaşındaki kadın bundan yirmi beş yıl önceki günün hangi tarih ve hangi güne denk geldiğini biliyor. O gün ne giydiğini ve ne yediğini bile hatırlıyor. on beş. Teknoloji alerjisi kadar olmasa da Ashlyn Morris'in de tuhaf bir alerjisi var. Genç kadın yüzmeye gidemiyor veya yorucu bir iş gününün ardından sıcak bir duş alamıyor. Çünkü Morris'in suya karşı alerjisi var. Terlemek bile vücudunda alerjilerin oluşmasına neden oluyor. on dört. üç yaşındaki Reid Lamp, yaşıtları kadar yaramaz ve huysuz. Ancak Reid diğer çocuklardan biraz farklı. Çünkü Reid doğduğu günden beri hiç uyumuyor. Evet, doğru duydunuz. Bu çocuk yıllardır gözlerini hiç kırpmıyor. on üç. Hollandalı Wim Hof, ülkesinde buzdan adam olarak biliniyor. Genç adam buz dolu bir varilde saatlerce kalabiliyor ve buzun altında yüzebiliyor. on iki. Çivi yatağında uyuyan ve kendini bıçakla kesen Tim Cridland isimli bu adam acıyı neredeyse hiç hissetmiyor. Çünkü her insanda bulunan acı reseptörleri Tim'de yok. on bir. üç yaşındayken gözleri alınan ve kanser teşhisi koyulan Ben Underwood, gözleri olmamasına rağmen görebiliyor. Underwood tıpkı Yunuslar gibi kendi kendine geliştirdiği özel bir yetenekle görmeyi başarmış. on. Michel Lolito isimli bu adam bir insanın yiyemeyeceği ne varsa yiyebiliyor. Doktorlar bu durumu Michel'in normal insanlara göre iki kat kalın olan midesine bağlıyor. dokuz. Gözlerini dışarı çıkarabilen Jaliza Thompson, patlak gözlü kadın olarak biliniyor. Bu yeteneğiyle Guinness Rekorlar kitabına da giren Jaliza, ister inan ister inanma yarışmasına da katılarak beş yüz bin dolarlık ödül kazanmış. sekiz. Hindistan'da yedi kız çocuğunun babası olan Kalash Kalu tam otuz beş yıldır hiç banyo yapmıyor. Kalu, ancak ülkenin bütün sorunları bittiğinde yıkanırım dese de komşuları erkek çocuğu olduğunda yıkanacağını söylüyor.
yedi. Küba'da yaşayan Hernandez, normal insanlardan farklı olarak on iki el, on iki ayak parmağıyla doğdu. İlk bakışta anlaşılmayan normal görünüşlü parmaklar görenleri hayrete düşürüyor. altı. Kurt adamın varlığına inanın. Dünyada yaklaşık elli kurt adam sendromuna yakalanmış insan var. Ramos Gomez de kurt adam sendromuna yakalananlardan biri. beş. yirmi iki yaşındaki Hindistanlı Giotto, beş kilo ağırlığı ve elli sekiz santimlik boyu ile dünyanın en kısa kadın olarak biliniyor. dört. yüz yetmiş iki santimetre boyundaki Cathy Young, otuz sekiz santimlik beliyle Guinness Rekorlar kitabına girdi. yetmiş sekiz yaşındaki kadın böyle bir bele sahip olmasını ise bin dokuz yüz seksen üçten beri büyük bir azimle taktığı daracık korselere borçlu. üç. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılından beri tam elli kez estetik operasyon yaptıran Cindy Jackson, en çok estetik yaptıran kadın olarak biliniyor. Jackson bugüne kadar tedavilerine yüz bin dolardan fazla para harcamış. iki. Angolalı Francisco Domingo, on yedi santimetrelik ağzıyla ilginç bir dünya rekoru kırdı. yirmi beş yaşındaki Domingo, bir kutu kolayı zorlanmadan ağzında tutabiliyor. bir. Billy Owen, sinüsleri etkileyen ve yüzde on yaşama şansı olan bir kansere yakalandı. Bunun üzerine doktorlar Owen'ın sağ gözü de dahil yüzünün neredeyse yarısını aldı. Owen hayata döndü ama eskiden sağ gözünün bulunduğu yerde şimdi kocaman bir boşluk var.